Evet Metin Bey, bağlantılarından bahsedeyim. Burada zaten yazı üzerinde sensör 1, sensör 2. Burası 5 volt, burası artı 12 volt. Bu siyah direkt lehimlediğimiz kablo eksi. Yani LED trafosunun eksisi buraya girecek. Buraya artı volt vereceksin. Artı 12 volt. Klemensin en başına artı 12 volt vereceksin. Başka elektrik bağlantısı yok. 5 volt cihazın içinde otomatik çıkıyor. 5 volt falan vermeyeceksin. Buraya da 5 volta da 12 volt değdirmeyeceksiniz. Burası sinyal 1 ve sensör 1 ve sensör 2'nin sinyal uçları. Buraya da ledlerimizin eksileri gelecek. Trafodan artı direkt ledlere gidecek. Şerit ledlerin eksileri de buraya gelecek. Evet, şu an ışık konumu açık olduğu için, gündüz konumunda olduğu için bu şekilde çalışıyor. Hareket algılarsa. Şimdi gece konumuna geçtik. Bu da ikinci cihaz. Deminki birinci cihazın videosuydu. Şimdi birazdan sistem evet faaliyete geçti. Gördüğünüz gibi ayarı en yavaştı galiba. Evet, hızlandırdım. 18 basamaklı. Burada 18 tane 12 voltluk şerit led var. Evet, hızlandırdım. Bakın yavaşlatıyorum. Hızlandırırsan her şey çabuk oluyor. Yavaşlatırsan her şeyi artıyor. Bekleme süresi artıyor. Yanma süresi artıyor. Yanık kalma süresi artıyor. Sönme süresi de artıyor. Evet, hızlandırayım. Vakit çabuk bitsin. Evet, gördüğünüz gibi hızlandırdım. Bu da ikinci cihazımız. Evet, bir de o yandan hareket verdim. Gördüğün gibi en hızlısı. Evet, güle güle kullanın. Hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hızlandırdım tabii bunu. Hızlı bitsin diye. İdeali ortası. İyi günler.